Tunceli Özel Eğitim Meslek Okulu Müdürü Erdal Gül. Okulumuz 2019 yılında açıldı. Okulumuzun açılma amacı hafif düzey zihinsel engelli çocuklarımız ve hafif düzey otistik öğrencilerimize yönelik olarak açıldı. Okulumuzda çocuklarımıza yönelik 4 tane atölye bulunmaktadır. Bunlar inşaat atölyesi, el sanatları atölyesi, yiyecek içecek atölyesi ve giyim atölyesi olarak tasarlandı. Şu anda 3 tane atölyemiz faaliyette. Bu 3 atölyemizde de toplam 10 tane öğrencimiz eğitim görmektedir. Tabii 9. sınıflarımız şu anda 3 kişiden oluşmakta. Diğer öğrencilerimiz 10, 11 ve 12. sınıflarda eğitimlerini görmektedirler. Okulumuz 2 yıllık bir eğitim hayat süreci içerisinde olduğundan dolayı ilk mezunlarını geçen yıl vermiş olduk. Tabii bu okulun amacı dediğim gibi çocuklarımızın mezun olduktan sonra sosyal hayata karışmalarını ve bir meslek edinmelerini sağlayabilmektir. Biz de bütün kadromuzla, bütün öğretmenlerimizle bu amaca yönelik hizmet vermekteyiz. Teşekkürler.
Tamam, ucuyla biraz üstüne bastır. Tamam. Bir tane de buraya koyalım. Tamam. Bir tane de şu köşeye.
Ben çocukluğumda inşaat yapmayı çok severdim, inşaat. Çünkü ben eskiden en sevdiğim inşaat budur. İnşaat çok seviyorum. Hayatımda en güzel inşaat yapmak istedim. Ailelerime yapmak istemişim, evlerime. Onlar için öyle bir ev yapmak istemişim ailelerime. Çünkü ben inşaat çok seviyorum. İnşaat benim vücudumun en sevdiğim insanıdır. Onlar için çok seviyorum.
Burası El Sanatları Atölyemiz. Burada öğrencilerimiz ve özel eğitim öğretmenlerimizle birlikte bu dönem ahşap boyama teknolojisiyle ilgili çerçeve yapacağız. Ayna çerçeveleri, sandıklar ve tepsilerimiz olacak. Arkasından jel mum çalışmalarımız devam edecek. Teraryumlar. Burada öğrencilerimizle birlikte öğrencilerimizin hem el becerilerini hem küçük kaslarını geliştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde hayatlarına daha iyi bir şekilde devam etmelerini sağlıyoruz. Umarım hayatlarına dokunacak güzel şeyler yaparız birlikte.
Merhaba, El Sanatları Atölyemize hoş geldiniz. Ben Özel Eğitim Meslek Okulu'nda özel eğitim öğretmeniyim. Ve El Sanatları Atölyesi'nde meslek derslerimizi yerine getiriyoruz. Burada öğrencilerimizle birlikte özel eğitim öğretmenleri de derse girmekte.
Öğrencilerimizi hayata hazırlamak için, onları topluma katmak için ve burada biz de varız diyebilmeleri için bu derslerde bulunuyoruz. Mesleki derslerimiz bizim için çok önemli. Çünkü yerimizi burada belirleyeceğiz. Biz burada neler yapıyoruz?
Aferin.
Öğretmenlerimiz öğrencilere tekniklerini gösteriyorlar. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu açıdan hani öğrencilerimiz nasıl anlar, daha iyi nasıl ders verebiliriz? Bu tür yardımlarımız oluyor. Onlarla birlikte biz de bulunuyoruz. Bizimle ilgilendiğiniz için teşekkür ederim.
Hadi ne yapıyoruz? Böyle ben sana göstereceğim, sen eline bak, tamam mı?
Belki
Kağıdı al eline, onu yapıştır şuraya.
Evet, zaten evet.
Şuraya. Ne yapıyoruz? Kağıdı şöyle kırıştıracağız.
Onu öyle sar güzelce.
Kırıştırdıktan sonra tutkala batırıyoruz.
Evet.
Ve yapıştırıyoruz.
Gergin olsun aynen.
Tamam mı? Hadi bakalım Ela, sen de yap.
Aynen.
Hadi kızım. Tutkala batırıyorsun.
Yeter.
Tamam, yeterli. Şimdi geçirelim.
Tamam mı Ela'cığım? Hadi yapıştır bakalım. Aferin kızım.
Evet.
Kolunu böyle çek.
Çok güzel.
Hadi İsmail. Şöyle katlıyorsun canım. Parmak ucuyla, parmak ucuyla oluşturuyorsun.
Çok iyisin.
Aferin.
Çok iyisin Furkan.
Sen buraya koyuyorsun. Ela tutkala batırıyorsun.
Tamam. Al bakalım.
Parmak ucunda kırıştırıyorsun.
İsmail, çok karıştırma, yeter.
Sonra tutkala batırıp aynamızı tamamlıyoruz.
Evet. Şimdi diğer tarafa geçelim.
Şöyle şöyle.
Ela sakın oraya batma.
Aynen.
Tutkala batırıyoruz.
Aynen o şekilde.
Al bak, bu daha keyifli.
Yapıştırıyoruz.
Tamam. Onu bana ver.
İsmail şöyle karıştırıyorsun, tamam mı oğlum?
Ver bana. Aynen, bunu sen yap.
Evet. Evet, evet. Çok iyi.
Tekrar.
Tamam.
Benzedi mi?
Şimdi ne yapacaksın? Ondan sonra ne yapacaksın?
Koy buraya, koy buraya.
En son çözüyorsun değil mi?
Al bakalım.
Sonra sarmaya devam ediyoruz.
Evet. Çok güzel.
Altın. Burada sütlaç yapıyoruz. Yemek yapıyoruz. Sütlaç, tatlı, kurabiye, poğaça falan yapıyoruz. Ondan sonra tatlı yapıyoruz. Tatlı malzemeleri yapıyor. Tatlı malzemeleri hazırlıyoruz masada. Başka sütlaç yaparız.
Tamam.
Yanında.
Evet. Burası Yiyecek İçecek Atölyesi. Yiyecek İçecek Atölyesi'nde Özel Mesleki Eğitim Lisesi'nde öğrencilerimizi mesleğe hazırlıyoruz. Genelde uygulamalarla çalışıyoruz. Dönemin başında seçmiş olduğumuz uygulamalar, helva yapımı, sütlaç yapımı, kurabiye, kek, adım adım bunların hem teorik hem de uygulamalı pratiğini yapıyoruz.
Ben tatlı yaptım. Çok güzel malzemelerle, hocamlarla çok güzellerle şey yaptım, malzemelerle yaptım. Çok güzel pratik malzemelerle, atıştırma malzemelerle, bol malzemelerle, tatlı şeylerden hepsinden yaptık.
İlki ne olsun? Ankara, Tatvan, Gelibolu, Tatvan. İlk önce yavaş çalışacağız. İlk önce bir kez dinle.
Tamam hocam.
Ankara, Tatvan, Gelibolu, Tatvan. Tamam mı? Tekrar çalıyorum.
Tamam hocam.
Ankara, Tatvan, Gelibolu, Tatvan. Furkan sen de bize va, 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 va diye eşlik edeceksin. Olur mu? Hazır mıyız? Ben başlayınca siz de bana eşlik etmeye çalışın.
Tamam.
Hızlan biraz. Daha yavaş. Daha yavaş. Hızlan. Yavaşla. Ankara, Tatvan, Tatvan. Enstrümanlarımızdan hiç ses çıkmayacak. Sadece tak taklarda. Tak tak tak, tak tak tak, değil mi?
Hı hı.
Furkan senin elindeki sallayınca bile hafif ses çıkarır. O yüzden çok sabit tutmaya çalış, tamam mı?
Sallamıyoruz. Sallamıyoruz, tamam.
Hazır mıyız? Şarkımızı da söylüyoruz, eşlik ediyoruz. Evet. Ormanda yürüyordum. Bir çekik sesi duydum. Sesi aradım durdum. Bir çay üstünde buldum. Neşeyle bana baka. Baktım bir ağaç kakar. Güzel. Bir kez daha.
Bir önceki dersimizde 10'dan geriye nasıl saydığımızı Gördük. Şimdi bunları kalıcı hale getirelim, tamam mı? Etkinlik yapıyoruz. Yusuf'cum seninle başlıyoruz. Gel bakalım. Gel gel çabuk hızlı. Yusuf. 10'dan geriye labutları diz. Tamam.
10,
10,
9,
9,
8, 7, 6, 5,
8, bağırarak söyle. 5,
4, 3,
3,
2,
2, Harikasın.
1.
Diğer istasyona geçelim. 9A sınıfımıza hoş geldiniz. Yusuf, İdil ve Hazal'dan oluşuyor 9.
Sunacağız.
sınıflarımız. Bu sene çocuklarımız okulumuza yeni başladı. Onlar meslek derslerinin yanı sıra bu sınıfta da akademik derslerimizi görüyorlar. Matematik, Türkçe, sosyal hayat gibi. Bunlar onları mesleki hayata hazırlarken bir yandan da bilişsel gelişimini desteklemek istiyoruz. Dikkat, algı, dil konuşma gibi bilişsel derslerimizi bu sınıfta işliyoruz. Çocuklarımızın öğrenmelerini, özellikle akademik öğrenmelerini etkinlik temelli öğretimlerle birbirine entegre edip çocukların manipülatif oyunlarla, müzikle, ritim algısıyla, yazma gibi ince motor becerileriyle hepsini entegre edip öğrenmelerini kalıcı hale getirmeyi hedefliyoruz.
Ben Rüzgar Polat, Kanal köyünden geliyorum. Bu okulu çok seviyorum. Burada ben davul çalmayı küçükken öğrendim. Bu küçükken viola çaldım. Sonra büyük davul ile hayatıma devam ettim.